Okulumuz Seyhan ilçesi e, Meydan Mahallesi'nde yer almakta. E, bölgemizde de yoğun bir şekilde e, savaş nedeniyle ülkelerinden göç eden Suriyeli mültecilerin yaşadığı bir bölge. Dolayısıyla e, okulumuzda bulunan sekiz yüz öğrencinin iki yüz tanesi Suriyeli öğrencilerden oluşmakta. Bu çocukları çeşitli sosyal aktivitelerle, drama etkinlikleriyle sisteme entegre ettik.
Çocuklarımızın Türkçeyi öğrenmeleri, onların yaşamlarını kolaylaştırması adına önemini fark ettirmeye, hissettirmeye çalıştığımız zaman veliye e, Türkçe öğretiminin ona sağlayacağı faydayı hissettirdiğimizde aslında bütün sorunu çözmüş oluyoruz. E, bu tarz şekildeki etkinlikler aslında bizim hem ülkemize faydalı olabilmeleri açısından e, hem de kendileri geleceklerini daha iyi planlayabilmeleri, önlerini görerek adım atabilmeleri açısından en önemlisi aslında bu.
Benim adım Nehle, Iraklıyım. Ee, şimdi e, okula gidiyorum. altıncı e, sınıfa gidiyorum. E, bu sene başladım zaten okula. Okula başladığımda biraz heyecanlıydım. Okuluma güzel de devam ediyorum. Benim okulda arkadaşlarım var. Okuyorum. Hocalar da yani bayağı iyi. Derslerimize yardım ediyorlar.
أنا اسمي محمد، نهلة اثنا عشر سنة عمرها، فأنا إن شاء الله نكمل، يعني إحنا طموحنا تصل بالدراسة. دخلت بالمدرسة لحد ثالث ابتدائي، بعدين صار حرب، صار هسه بالسادس تدرس، سادس ابتدائي. إحنا كلنا طموحنا، أنا طموحي يعني دائما أقول لها إن شاء الله تصير دكتورة.
Böyle insanları iyileştirmek için şeyler yapacağım. Küçükken benim doktor olma hayalim var. Eğer lisemi bitirirsem doktor olmayı düşünüyorum. Ee, eğer bu hayalim de gerçekleşirse yani hayat bana güzel.